Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala seyyidina ve nebiyyina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Elleti fiha hava nefsike aleyk. Evet. Ancak gel gör ki senin nefsinden daha sana efendim rahat gelen yoktur. O nefis ki senin aleyhine işliyor. O nefis ki senin efendim aleyhine işliyor. Gel gör ki sen ne yapıyorsun? Onu tercih ediyorsun. O nefse Allah'a yakınlaşmaktansa nefsine yaklaşıyorsun. Nefsinin huzurunda çok rahatsın. Hiç daralmıyorsun. Hiç sıkılmıyorsun. Bütün haramları sana işletiyor. Seni hem dünyada hem ahirette rezil rüsva ediyor. Hasiret dünya vel ahire. Hem dünya hem ahiret rezil. Ve cehennem orada bekliyor. Cennet yok. Buna rağmen sen yaklaşmayı, kurbayı kime yapıyorsun? Efendim, ne gariptir ki nefsine, o ki senin aleyhinedir ona. Evet. Fe aslu kullu ma'siyetin, İbn Ataullah İskenderi buyuruyor. İbn Ataullah İskenderi Hikem-i Ataiye'de. Fe aslu kullu ma'siyetin ve gafletin ve şehvetin el-rıda anin nefsi. Zaten bitiriyor. Diyor ki sizin bütün günahlarınızın, gafletinizin ve şehvetinizin temel kaynağı nefsinize müptela olmanızdır. Nefsinizin sahibini hatırlamamanızdır. Nefsinin sahibi kimdir? Allah. Onunla onu terbiye etmemenizdir. Onunla onu tezkiye etmemenizdir. Onun için bizler ne yapacağız? Nefsi terbiye edeceğiz. Tezkiye edeceğiz. Ve onu körelteceğiz. İşte o zaman kazanırız. وَمَا أَثْقَلَ مَا لَيْسَ فِيهِ هَوَى. Evet, içinde nefis olmayan şey ne kadar ağırdır diyor. Hani namazda nefis yok ya, ne kadar ağır geliyor. Hani camide nefis yok ya, ticaret yok, şehvet yok, istek yok. Ne kadar da ağır geliyor. Hani alimin huzurunda nefis yok ya, istediğin gibi konuşmuyorsun, hareket etmiyorsun. Ne kadar da ağır geliyor. Hani o seni Allah için sevip de nasihat eden de nefis yok ya, ne kadarsa sana ağır geliyor. Değil mi? وَمَا أَسْقَلَ مَا لَيْسَ فِيهِ هَوَى. Ne kadar ağır geliyor içinde heva olanlar. İçinde heva olmayan, nefis olmayan şeyler. İçinde heva ve nefis olmayan şeyler ne kadar da ağır geliyor sana. Evet. Mesela gelmiş misali. Misaluhu en tehucce teneffulen.
Mesela nafile olarak namaza bir umre gidersin. Mesela umre. Şimdi kardeşlerimiz elhamdülillah gidiyorlar. Çok gidiyorlar. Çok da seviniyoruz. En azından şu gidip haram beldelere, o Avrupa haram beldelere gitmiyorlar da haram beldeye gidiyorlar. <laughs> Bizim için elhamdülillah o haramla, küfürle dolu beldelere gitmiyor, bir Avrupa'nın ülkelerine gitmiyor, haramın içine gitmiyor, o deniz kenarlarına gitmiyor da Resulullah'ın huzuruna gidiyor elhamdülillah. Mübarek olsun. Ama gel gör ki burada bir incelik var, bir hassasiyet var. Bu açıdan da bir teşvik edici oluyor şeye gitmek. Gözle görünür ibadetlere gitmek. Gözle görünür ibadetler. Elle tutulur ibadetler. Birilerinin gördüğü ve bak şu var ya işte hacdaydı, şu var ya namazdaydı, şu var ya camideydi dediği ibadetler daha cazibeli geliyor. Kapalı ibadetler cazibeli gelmiyor. Bu da nefsin ince hatlarından birisidir. Nefsin ince hatlarından birisi. Evet. Misaluhu en tehucce teneffulen, mesela nafile olarak hacca gidersin. Fe in qile leke tasaddak bizalike şakka aleyke. Ama sana derse ki yani aslında biraz sadaka versen şu fakire, fukaraya, kimsenin görmediği bir şekilde. Sen onu biraz kendine ağır kabul edersin. Yani o sadaka vermeyi. Ama hacca gitmeyi, nafile olarak efendim umreye gitmeyi ne yaparsın? Daha hoşuna gider. Bu o demek değildir ki umreye, ama umre gitme anlamında değil. Yani umrenin kendine özgü bir ne vardır? Cazibeliği vardır. İnsanların gördüğü bir cazibeliği var. Ama sadaka hıfiyedir. Gizli verilmesi gerekiyor. Kimsenin görmediği, anlamadığı bir hayır ve hasanattır. Birileri sana hayır ve hasanat yap ama şu tercihe bakarsan neyi tercih edersin? Nafile haccı tercih edersin. Umreyi tercih edersin. لِأَنَّ اَمْرَ الْحَجِّ يُرَى. Çünkü o senin hacca gitmen, umreye gitmen görünür. Birileri falan kez umreye gitti duyumu yayılır. Evet. فَلِلنَّفْسِ ف۪ي حَظ. Nefiste onda bir böyle şey var. Bir zevk alma var. Nefis orada bir zevk arıyor. Gayri ihtiyari dahi olsa. Biz hepimiz beşeriz. Bakınız bunlara dikkat edelim. Bunlar bizim elhamdülillah ibadetlerimizden eksilten değildir. Bize uyarı verendir. Yani ibadetlerimiz bize bir haz verir, bir zevk verir. İnsanların görüp de ne iyi ya gördüm geçen falan şahıs var ya hiç 5 vakit namazını cemaatle kılıyordu. Ama efendim umreyi hiç en az da ayda bir gider, 2 ayda bir. Şimdi burada namazla kıyaslanmaz çünkü bu maddi bir şeydir, tasarruftur. Şeyden maddi bir tasarruftur.
Hacca gitme de maddi bir tasarruftur. Birine sadaka vermek de maddi bir tasarruftur. İki maddi tasarrufu kıyaslıyor burada. İki maddi tasarruf. Yani iki çıkan parayı kıyaslıyor burada. İki çıkan parada birinde az bir nefis var. Yani birileri görsün de ömreye gidiyor, ömre insanı desin. Birinde de yoktur. Yani o da nedir? Birine sadaka vermesi. O yoktur. O kimse duymaz. Çünkü kimsenin haberi yok. Çağırır bir fakiri, bir fukarayı. Evla olan da odur değil mi? Gizli vermek. Sağ elin verdiğini sol elin bilmemesidir. Bizim ölçümüz o. Bu ölçü girince adam bu ölçüyü ben yapmayayım da ömreye gideyim tercihini yapar. Niye? Çünkü şeyde bir nefise bir pay var. Burada nefisin bir zevki var. Evet. Ve sadakatu tutva ve tunsa. Ancak gel gör ki ömre unutulmaz. Ömre arkadaşları işte hani aylık toplanıyorlar ya ömre arkadaşları. Bir de maalesef üzülerek söylemek gerekir. Çok ciddi bir hatayla toplanıyorlar. İnşallah düzeltmişlerdir. Birilerine bizatihi ben şahit oldum, çağrıldım. Onun için diyorum. Kadın erkek beraber hac arkadaşlarıyız. Ömre arkadaşlarıyız. Haram. İhtilat. Haram. Ha bak işte bak çıktı ortaya. Ömre arkadaşlarıyız. Ayda bir bir araya geliyoruz. İki ayda bir bir araya geliyoruz. Bu sefer her ayda bir araya gelişte de maalesef orada şundan bahsediliyor. Şu Endonezya'dan gelen hacılar var ya, şu Hindistan'dan gelen hacılar var ya, şu Afrika'dan gelen hacılar var ya, yani bizden başka iyisi yok. En iyi amel biz ettik. En iyi orada efendim ümreyi yapan bizler olduk. En düzenli bizim teşkilatımızdı. En güzeli bizim organizasyondu diye bir de şeytan sürekli ne yapıyor? Böyle onları oradaki güzel amellerini, o ümreye, Resulullah'a gitmişler ne güzel dedik ya biraz önce, iltifat ettik. Yine de ediyoruz. Allah onların devamını getirsin inşallah. Biz bunu her şeye rağmen Allah-u Teala devam ettirsin onlara, o kardeşlerimize. Ama gel gör ki bunlara da dikkat etmeleri gerekiyor. Kadın erkek, bir gün beni bir kardeşimiz davet etti. Ben pek öyle hani davet değilim. Ha, en çok mahcup oldum da bak şeyh burada hep davet ediyor, gidemiyorum. Efendim ama kardeşimi kıramadım. Hocam biz ömre arkadaşları bir araya geliyoruz. Sizler de gelirseniz iyi olur. Onlar da yeni gelmişlerdi ömreden. Olur dedik. Ailece gelirseniz dedi daha mutlu oluruz. Tamam dedik. Gittik, kapıyı açtık. İçeri kapıyı bizim sevdiğimiz dostumuz. Elhamdülillah ondan sonra terk etti hamdolsun. O da tabii öyle söylemişler. Kapıyı açtık. Baktık ki bize buyurun dediler. Nereye buyuracağım? Şuraya buyurun. Büyük bir salon, lüks bir daire tabii.
Ömreci bacılarımız bir tarafta, ömreci kardeşlerimiz bir tarafta, baş tarafta da hoca efendi görevli. Şöyle oturuyor baş tarafta. Bana da bir yer ayırmışlar. Dedim burada ne yapacağız? Yemek yiyeceğiz. Dedim siz ömreye mi gitmiştiniz? Evet dediler. Bu baştaki kardeşimiz hocanız mı? Evet dediler. Tabii bu hatta bunu kabul ettim. Diğerlerine söylemedim. Dedim ki değerli hocam, bu yapılanın İslam fıkhındaki yeri var mı? Yani sizler kadın erkek beraber burada ömre yapıyorsunuz. Ömre yapmışsınız, bir araya geliyorsunuz. Ömre arkadaşlar olarak. Doğru, gayet güzel. Zaten bir sürü mahsurlar Allah-u Teala yine düzeltmeyi nasip etsin. Ta gidip gelene kadar var. Bir sürü mahsurlar var. Şeriata muhalefet bir sürü mahsurlar var. Beraber bir arada, beraber bağırma, beraber çağırma, beraber aynı yerde yemek yeme, beraber kalkma. Rabbim düzeltmeyi nasip etsin inşallah. Rabbim düzeltmeyi nasip etsin inşallah. Dedim ki bu da haram dedim. Haram ha. Siz Resulullah'ı ziyarete gitmişsiniz, Resulullah'ı çiğniyorsunuz. Siz Kabe'yi ziyarete gitmişsiniz, Kabe'yi çiğniyorsunuz. Allah'tan korkun dedim. Biz geri gidiyoruz dedim. Gelmiyoruz. Aman hocam hemen ayırırız. Ayırdılar. Şimdi bak işte burada bu ciddi şekilde nefsanidir. Yani bu hatırlatıcı. Ama gel gör ki parayı gizli bir yere vermesi nedir? Onu dile getirmiyor. Onun için diyor ki ve sadakatu tutva ve tunsa. Sadaka katlanır ve tunsa, unutulur. Zahiri bir amel unutulmaz. Karşılıklı. Ama bu unutulur. Evet. Ve kezalike dersukel ilme li gayrillah. Eğer Allah'ın maksat etmeden ilim öğrenmen de öyledir diyor. Allah'ın maksat etmeden Ali ilim öğrenmen de öyledir diyor. Allah'ı maksat edeceksin. Allah. Başka yok. Tabii ki Rezzak sıfatıyla seni rızıklandıracak. Muhakkak vesileler meydana getirecek. Senin rızkını verecek. Ha o da. Diyor ki ve kezalike dersukel ilme li gayrillah fe inneke tedrusul leyle kullehu ve nefsuke tayyibetun bizalike. Sen geceyi sabaha kadar ders çalışıyorsun. Nefsin de gerçekten o dersi almada nedir? Faydalıdır, güzeldir. Ha ama fe izâ qîle leke salli bil leyl rek'ateyni. Ha sen geceyi bütünle sabaha kadar yazılıya geçmek için, dersi yapmak için geçirirsin. Uykusuz geçirirsin. Çok hoşuna gider. Çünkü onun bir karşılığı var. Ne olursun imam olursun. Ne olursun öğretmen olursun. Ne olursun vaiz olursun. Ne olursun doktor olursun. Ne olursun hakim olursun. Ne olursun savcı olursun. Karşılığı var. Ama sana derse ki gecede Mesud 2 saat, 2 rekat şey kıl. Gece namazı kıl.
İki rekat gece namazı. İnan ki bütün beklentileri verendir. Efendimiz diyor. Bütün beklentileri verendir. Bütün beklentileri verendir. Ama gel gör ki o iki rekat bilinmediği için, dünyevi bir beklentisi, somut bir karşılığı olmadığı için o ona ağır gelir. Geceyi sabaha kadar dersle çalışmada veyahut da bir projeyi düzeltmede veyahut da herhangi iş efendim arkadaşlarla oturup efendim eğitim üzerine geçirmede zoruna gitmez. Çünkü karşılığı var. Diyor ki ben okulu bitirir mühendis olurum. Ben okulu bitirir doktor olurum. Ben okulu bitirir. Ama peki gece namazını bitirenler hiçbir şey olmuyor mu? Onun okulu yok mu? Gece namazı zifiri karanlığın iki rekatı kazandırmadığı dünyevi makam yoktur. Bakınız bütün zaferlere, İslami zaferlere bakın. Arkasında gece namazı vardır. Askerler dahi, erler dahi o dönemin arkasında gece namazı vardır. Çünkü İmam Şafii rahmetullahi aleyh ittaki min duain fi gasakil leyl diyor. Gecenin zifiri karanlığındaki duadan korkun diyor. Şaşmaz diyor. Oktur diyor, ok. Şaşmaz. Onun için ömre rahat ama Allah yolunda bir tasadduk ağır gelir. Çünkü ömrede bir nefsi pay var. Sabaha kadar ders çalışmak kolay ama iki rekat namaz kılmak ağır gelir nefse. Ağır gelir. Çünkü dersin bir nefsi payı vardır. Bir ölçeği vardır, bir karşılığı vardır. Onun için فَاِنَّكَ تَدْرُسُ اللَّيْلَ كُلَّهُ وَنَفْسُكَ طَيِّبَةٌ بِذَٰلِكَ فَاِذَا قِيلَ لَكَ صَلِّ بِاللَّيْلِ رَكَعَتَيْنِ شَقَّ ذَٰلِكَ عَلَيْكَ. Bu sana ağır gelir. Ağır gelir. لِأَنَّ رَكَعَتَيْنِ بَيْنَ nedir? Çünkü buradaki لِأَنَّ رَكَعَتَيْنِ بَيْنَكَ وَبَيْنَ اللّٰهِ تَعَالَى. Çünkü senin bu iki rekat o zifiri karanlıkta kıldığın iki rekat namaz seninle sadece Rabbin arasıdır. Peki Rab'dan daha güçlü olan var mı? Daha kuvvetli olan var mı? Daha etkin sahip olan var mı? Daha büyük bir torpil var mı? Daha güçlü bir zeka var mı? Daha güçlü bir makam var mı? Yok. Haşa ve kella. Sen burada bunu terk ediyorsun. O senin dünyevi maslahat açısından baktığın, doğru bildiğin ancak nispeti çok az olan bir değer uğruna iki rekat namazı ne yapıyorsun? Heder ediyorsun. Onun için buradaki çıkarmamız dersten çıkaracağımız ders şu. Nefis kendisi için pay olanda sana daha çok yardımcı oluyor. İbadette de yardımcı oluyor. Nefis kendisi için pay olanda ibadette de sana ne oluyor? Yardımcı oluyor. Hatta öyle ki Allah muhafaza, nefis ibadetlerle seni yoldan çıkarıyor.
İbadetlerle seni cehenneme götürüyor. Mesela dedik ya, huşu'la kılayım muhabbetini şeytan sana der ki, ya şu namazı biraz ağır kıl. Birileri seni görünce ağır kıldığını görsün. Ne kadar güzel ağır bir namaz kılıyor desinler. Desinler diye. Ömre desinler diye namaz. Desinler diye, desinler diye. İşte bu. İşte tasavvuf buradaki ince hassasiyeti ortaya koyuyor. Hayır. İhlas. İhsan makamında. Her şeyi onun gördüğüne inanır ve o nasıl görüyorsa ben de öyle, ona öyle teslim olurum. Evet. Leyse fîhî mânin nefsi hazzur. Şu sadaka vermenle şu gece namazında hiç nefsin bir payı yok. Onun için nefis buna ağır gelir. Evet. Vel kıraatu ve dersu lin nefsi fiha hazzun müşareketun nasi feli'eczalike khaffe aleyha. Ama gel gör ki umreye gitmek veyahut da efendim sabaha kadar karşılığı olan bir eğitim yapmak nedir? Nefsin orada bir payı vardır, nefsin orada bir beklentisi vardır ve o şekilde evet. Bizler dikkat etmeliyiz. Su'ul ahlak. Efendim Aleyhisselatü Vesselam su'ul ahlak tenkati'ul erzak diye, bu da bir kavli hikem diye de meşhurdur. Hadis diyenlerden vardır ki hadislerin şeyinde geçer. Kötü ahlak rızkı da bozur. Ne yapar? Keser. Kötü ahlak rızkı ne yapar? Hakikaten kötü ahlak rızkı bozar. Ama çok kötü ahlak vardır ki rızkı boldur. Huzur yoktur. Düzen yoktur. Rahatsızdır. Var olan rızık onun için zehirdir. Gözyaşıyladır. Öyle bir rızık var olarak kabul edilmez ki. Öyle bir rızık var olarak kabul edilmez. Evet. Biz ne yapacağız? Dikkat edeceğiz. Allahu Teala bizleri muhafaza etsin ve muvaffak etsin inşallah Teala. Bizler muhakkak nefsimizi ne yapacağız? Terbiye edeceğiz, tezkiye edeceğiz. Muhakkak bilmiş olalım ki bizler nefsimizle meşgul olmazsak ne yaparız? Nefsimizi şeytanın oyuncağı haline getiririz. Şeytan da onu boynumuza geçirir. Rezil-i rüsva eder. İzzetten düşürür. Kâle ba'duhum, yani bazı ulemalar, bazı ehlullah demiş ki takat nefsi ile zevac. Benim gönlüm evlenmek istedi. Bekar birisi gönlü evlenmek istemiş. Feraytul mihrabe kad inşakka. Şimdi burada tasavvuftaki bu gibi misallar böyle hani ya bu da örnek mi denilecek noktada bazı misallar vardır. Bu şu demektir. Dünya ile ahireti kıyaslama demektir.
Dünya ile ahireti kıyaslama. Dünyanın ne kadar ahiretin yanında basit olduğunu ispatlamak içindir. Yoksa dünyaya karşı bir iştiyakı doğurmak için değildir. Bunu iyi bilelim. Bu tür misaller dünya ile ahireti ne yapar? Senin önüne koyar. Ve senin şu anda içinde bulunmuş olduğun dünyanın nimetlerinin ne kadar ahiret nimetlerinin karşısında basit olduğunu. Sen de o büyük uhrevi nimetlerin karşısında ne kadar basit düştüğünü ispatlamaya çalışıyor. Seni bu şekilde ispatlıyor ki sen ne kadar basit düşmüşsün ya. Halbuki burada Allah sana cennet dedi. Ben sana cennet veriyorum dedi. Sizin nefislerinizin ve mallarınızın karşılığında ben size cennet veririm. Ben sana cennet nimetlerinden bahsedeyim. Sen halen dünya nimetleriyle efendim meşgulsün. Evet. Onun için bizim için dünya nimetleri bizi ne yaklaştırıldı? Mun'ime yaklaştırıldı. Bir önceki sohbetimizde söylemiştik. Mun'ime yaklaştırıldı. Yani nimeti bize vereni hatırlatacaktı. Eğer nimet mun'imi hatırlatmıyorsa o nimet zehirdir. O nimet zehirdir, o nimet zararlıdır, o nimet bizi perişan eder. Onun için قَالَ بَعْضُهُمْ تَاقَتْ نَفْسِي إِلَى الزَّوَاجِ فَرَأَيْتُ الْمِحْرَابَ قَدْ اِنْشَقَّ وَخَرَجَ مِنْهُ نَعْلٌ مِنْ ذَهَبٍ. Diyor ki baktım ki birden mihrap ikiye ayrıldı ve altından böyle takonya veyahut da bir ayakkabı efendim çıktı. Mükellelun bil lü'lü, incilerle efendim böyle süslenmişti. Fekile li hâzâ na'luhâ. Dediler ki ya sen gördüğün sadece bir ayakkabısıdır. Yani o evlenme noktasındaki düşünen insana bu gördüğün, o hayrete düştüğün efendim sadece hurinin bir ayakkabısıdır. Ya yüzünü görseydin ne olurdun? Nasıl efendim onu kabullenirdin? Ve o anda bana öyle bir şey hasıl oldu ki anladım ki dünya fanidir. Bak bundan neyi çıkardı? Anladım ki dünya bu kadar nimetlerin karşısında fanidir. Ebedi bir nimet vardır ki o nimete talip olma bana ne oldu? Hasıl oldu. Ebedi bir nimet vardır. O nimete talip olma benim kalbime hakim oldu. Kalbime hakim olunca ne oldu? Fe in kata'at şehvetun nikah min kalbi diyor. Harama doğru yönelmeyecek. Çünkü zevaçtan kasıt belki de harama doğru bir aşkı ve muhabbeti vardı. Haramlar artık benim gözümde sıfıra indi. Ben inandım ki dünyayla meşgul olmamalıyım. Ve burada bize verilen ders şudur ki sizler öyle bir beklenti içerisindesiniz ki, vaadın içerisindedir ki onun sahibi Allah'tır. Eğer Kur'an'da sizlere altında nehirlerin aktığı bahçeler vardır.
İçinde huriler vardır. Ve bütün zevklerinizin üstesinde gelecek bir zevk size verilecektir diye bir vaat varsa, dünya telaşını niye kendini cehenneme atıyorsun, o vaatlerden kendini mahrum ediyorsun? Dünya telaşıyla niye kendini efendim o vaatlerden efendim mahrum ediyorsun? Cehenneme gidiyorsun. Cennete git. O da şartı var. Sen helalı yaşayacaksın. Haramlara bulaşmayacaksın. Ne gözünle, ne kulağınla, ne elinle haramlardan sakınacaksın. Evet. Allah sizleri muvaffak etsin. Akulu kavli hâzâ ve estağfirullaha li ve lekum ve ufavvidu emri Allah innallaha basirun bil ibad. Ve ahiru da'vana elhamdülillahi rabbil alemin. Li ravdatin nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve ruhi salatuna kiram. El Fatiha.